Adem Hoca, on yıldır bu anı bekliyorum. Sizinle şahsen tanışabildik. Sizin için biraz sıkıntılı koşullarda gerçekleşti ama bizi buna sizin inadınız mecbur etti.
Tatar, düşmanına bile böyle şerefsizce bir ölümü layık görmez. Otuz yılın dostluğuna, muhabbetine sık kafama Tatar!
Ben düşmanlarımın haysiyetini çiğnemem. Sen düşman bile değilsin. Hainsin.
Madem masadan atılmak bu kadar ayarlarını bozdu, önce git oğlumdan hesap sor. Hainin büyüğü senin kanından canından.
İskender aslan yavrusu. Yavru olduğu için ayıramaz. Çakal nedir, sırtlan nedir? Sizi de kendi gibi aslan zannetti, peşinize takıldı. Çakalın nesi var? Bir ayağı, bir de dişi. Ben şimdi ayağını kırayım ki bir daha kimseyi peşine takama. Dişini sökeyim ki bir daha kimseyi sırtından ısırma.
Belli ki uzun sürecek. Bizim acelemiz var. Ne yapıyoruz?
Tatar alsın biraz hıncını da Gevaşlı bana yalvarmaya başlar.
Bacağımı da kırsan, dişimi de söksen, sen bittin Tatar. Seni öyle bir bitirdim ki bundan sonra Tatar diye bir şey kalmayacak.
Sana öyle bir son hazırladım ki Gevaşlı adını kimse unutmayacak. Alem durdukça Gevaşlı'nın sonu aleme ibret olacak.
<laughs> Fuat, sen de işin içinde miydin? Yoksa İskender yalnız mı sattı babasını?
Sen hala anlamadın değil mi Gevaşlı? Beni kimse satamaz. Ne oğlum ne de Fuat. Aklına girmeye çalıştınız, aklınızı alıyorum.
Baba yüreği tabii. Kabullenemiyor. İskender'i senin yerine masaya niye önerdim Tatar? Hiç merak ettin.
Merak edecek bir şey yok. Tekerinize çomak soktum. Kendinizi istediğiniz fiyata satamadınız.
Güçlüsün, kudretlisin. Ama safsın Tatar, saf. Seni kim vurdurttu?
Dur tahmin edeyim. Onu da İskender yaptı değil mi?
Ee, ben yaptım. İskender mevzuyu çözdü. Masaya oturabilmek için sessiz kalma karşılığında benden senin koltuğunu istedi. Babasını satan evlada koltuğunu zevkle sattım. Ya işte kahpe dünya adı üstünde. Kahpeliğin büyüğünü yapan senin aslan parçası.
Yeter. Kendini öldürtmeye çalışıyor. İstediğimi vermeden ölmesine müsaade etmem.
Onun artık yaşaması diye bir şey yok.
Mevzunun ne olduğunu unutuyorsun. Vatan millet umurumda değil diyorsan devam et.
Kirve, boşuna yorma kendini.
İşin ucunda ölüm olduktan sonra Gevaşlı'yı kimse konuşturamaz.
Sen bana istediğimi ver. Yaşamının garantisi benim.
Delikanlı, tutamayacağın sözü verme.
Eğer dedikleri doğruysa hesap vermesi gereken oğlun. Ama yalansa doğruyu öğrenmek için yaşaması gerek.
Eğer İskender ihanet ettiyse bedelini ödeyecek. Yok değilse bunun o dilini kesip boğazına kravat diye asacağım.
Mesele buysa rahat ol Tatar. İskender mevzuyu kayda almış. Tetikçiyi yakalayıp videoya çekmiş. Ha, parmağını da kesmiş. Hava atmak için cebinde gezdiriyor.
Parmağı getirip benim önüme attı. Babama tetik çeken parmak diye gözdağı vermeye kalktı. Bana bak. Sen ticaret adamsın. Pazarlık yapmayı bilirsin, değil mi? Bana istediklerimi ver. Ben de sana hayatını geri vereyim.